Herkese tekrardan selamlar efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Minecraft'ta yepyeni bir modla karşınızdayım. Fakat tabii ki videoya geçmeden önce eğer ki yeni geldiyseniz kesinlikle ama kesinlikle kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü sizler için kanalımda yüzden fazla Minecraft'la ilgili birçok mod videosu yayınlamaktayım. Ayrıca bildirimleri açarsanız da gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir, ilk yorum yazma şansına da sahip olabilirsiniz. Bu kanala katılarak da bana daha fazla destek olabilir hem de birçok özellikten yararlanma fırsatını kazanabilirsiniz. Yorumlarda ve canlı sohbette kullanacağız birçok özel emojiye ve daha birçok ayrıcalaşma hakkı sizlere bekliyor. Bildiğiniz gibi sizlerin istekleri doğrultusunda kanalımda birçok mod videosu çekmekteyim. Bugünkü modumuzu öneren ise Sahil Komp olmakta. Yanlış okuduysam şu anda kusuruma bakmasın. Şu anda ekranda yorumu da çıkmıştır. Benden istemiş olduğu mod silah moduydu ve ben de hemen geciktirmeden buldum ve şu anda yenisini çekmekteyim. Buradan da tekrar tekrar Sahil Komp'a önermiş olduğum mod için teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca sizler de burada yorumunuzun gözükmesini ve önermiş olduğunuz modların çekilmesini istiyorsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman ne duruyorsunuz? Hemen şu anda bana yorumlarda mod önerebilirsiniz. O zaman şimdi ise videoya geçelim ve bugünkü moddan bahsedelim. Evet dostlar, başlıktan da anlayabileceğiniz gibi konumuz silah moduydu. Peki bu silah modu bize sadece silah mı sunuyor? Hayır dostlar. Bunun yanında modumuz elliden fazla farklı silah sunmakla da kalmıyor. Bunun yanında kullanabileceğiniz bomba gibi, zırh gibi daha birçok araç ekliyor. Evet, gerçekten de yanlış duymadınız. Bu modun çok kapsamlı ama çok kapsamlı olduğunu söyleyebilirim. Zaten şu anda video içerisinde modun ne kadar silah sunduğunu ve daha birçok sunmuş olduğu zırhları ve bomba türlerini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce şimdi ise modla ilgili bilgi edinelim. Şu anda bu modumuz Minecraft'ın bir nokta on sekiz nokta iki yani son sürümü desteklemekte. Ayrıca bu modu Minecraft P, Minecraft Windows on Edition ve iOS cihazlarınızda da rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. O zaman şimdi ise Minecraft'ta kurma aşamasına geçmeden önce ilk önce gelin nasıl bu modu cihazınızı indireceğinize geçelim. Daha sonrasında videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Videomuza devam etmeden önce size nasıl modları indirip koyabileceğinizi göstermek istiyorum. Tabii ki örnek olarak ben burada daha önce çekmiş olduğum sırt çantası linki üzerinden göstereceğim. Tabii ki de şunu da unutmayın, tüm linkler de çalışacaktır. Ben şu anda sadece burada örnek göstermek için sırt çantası linkini kullandım. İlk öncelikle açıklama kısmındaki vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede beş saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise beş saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizler de daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim. Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır. Evet efendim, kısaca kurulum bu şekildeydi. Şimdi ise videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, az önceki videoda gördüğünüz gibi cihazınızı indirmek bu şekildeydi. Şimdi ise gelelim bu modu Minecraft'ta kurma aşamasına. Bir sonraki aşamada burada modu kurmak gayet basit. İsterseniz oyunda yeni dünya oluşturarak kurabilir, isterseniz de daha önce oluşmuş olduğunuz dünyada kurarak oynayabilirsiniz. Ben şu anda burada yeni bir dünya oluşturarak göstereceğim. Burada hemen yeni dünya oluşturma ayarlarına geldiğimizde karşımıza burada çıkan sekme oyun ayarları olmakta. Tabii ki burada bulunan ayarları sizler istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yalnız kesinlikle buraya dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü yorumlarda görüyorum olmuyor yazıyorsunuz. Bu adımı gözden kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden burayı dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Bakın burada aşağı indiğimizde karşımıza denemeler menüsü çıkmakta. Burada bulunan bazı seçenekleri açmamız gerekiyor ki mod doğru bir biçimde çalışsın. Burada bulunan tatil uçurucu özelliklerini, özel bir oluşturma özelliklerini ve diğer modifikasyon belirleri seçeneklerini açmamız gerekiyor. Ve daha sonrasında ise eklentiler menüsünde bulunan kaynak paketlerine giriyoruz. Burada ise tek yapmanız gereken paketlerin menüsünü seçip benim yaptığım gibi buradan paketi etkinleştirmek. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde bunu davranış paketi üzerinden de yapmamız gerekiyor. Fakat bu mod için kaynak paketlerini açtığınız zaman otomatik davranış paketine geçiyor. Eğer ki az önceki kurulum videosunda ve şu anki gösterdiğim adımları uygularsanız rahatlıkla bu modu çalıştırabilirsiniz. O zaman dünyaya geçelim ve modumuzu inceleyelim. Şu anda dünyaya geçtik. Peki modun kurulduğunu nereden anlayacağız? Bakın hemen burada sol tarafta yazı görebiliyorsunuz. Bu bize neyi bildiriyor? Şu anda modun tamamen doğru çalıştığını anlayabiliyoruz. Peki modun sunmuş olduğu silahlara ve bomba türlerine nereden erişeceğiz? Tabii ki de videoya devam etmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu modumuz sadece bizlere silah sunmakla da kalmıyor. Bunun yanında birçok kullanabileceğiniz zırh türleri ve daha birçok bomba türleri de bulunmakta. Tabii ki de şu anda bu videoda göstereceğim her silah türü açıklama kısmında yer alacak. Oradan da modla ilgili tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Şimdi peki biz bu silahlara nereden erişeceğiz? Tabii ki tek yapmanız gereken burada envanterinizi açmak ve ekipman menüsünü bulmak. Ekipman menüsünü bulduğunuzda ise aşağı doğru biraz indiğinizde bakın modun sunmuş olduğu seksenden farklı silahı görebiliyorsunuz. Tabii ki bu silahların tabanca, sniper gibi birçok çeşidi de bulunmakta. Zaten şu an bunları da video içerisinde bakmaya çalışacağız. Hemen o zaman örnek birkaç silah alalım ve bakalım bu silahların ne özellikleri varmış. Mesela şu anda en bilindik silah aldım. A K kırk yedi. Çoğu oyundan biliyorsunuzdur. Peki ben bu A K kırk yedi silahını nasıl kullanacağım? Bakın burada şu anda sıfır mermim gözüküyor. Yani yüz depolama biriminden şu anda sıfır mermim var.
Peki ben şu anda bu sıfır mermiyle bunu kullanamam değil mi? Yani bakın ateş etmeye çalışsam bile şu anda diyor ki bana mermin yok. Peki ben bunun mermisine nereden erişip dolduracağım? Mermiyi bulmak istediğinizde modda birçok silah olduğu için envanterde bulunmak zorlayıcı olabiliyor. Bunun için mod işimizi kolaylaştırmış. Tek yapmanız gereken burada hangi silah türünün hangi mermiye ihtiyaç duyduğunu öğrenmek için burada eğilmek ve herhangi bir bloğa basılı tutmak. Bakın şu anda basılı tuttuğumda bu silahın ne gibi mermiye ihtiyacı olduğunu bana söylüyor. Bakın burada yer alan adı arama kısmına yazarak bulabilirim. Hemen yazalım ve mermimizi elde edelim. Evet, şu anda bu silah türünün mermisini aratarak bulabildik. Peki bu mermiyi nasıl dolduracağız? Bakın envanterimi aldığımda herhangi bir yere ben bu mermiyle basılı tutarsam dolduramam. Doldurmak için tek yapmam gereken burada yine envanterimi açıp eşya menüsünde dörtlü dizilimde silahımı üste koyup ve altına da mevcut mermisini koymam gerekiyor. Mevcut mermiyi koyduğumda şu anda silah türümün dolu haline bana veriyor. Bunu aldığınızda ise artık otuz mermiye sahip oluyorsunuz. Fakat burada şöyle bir ilginçlik var. Bakın burada normalde yüz mermiye kadar alabildiğini bize söylüyordu. Ama şu anda sadece bize otuz mermi verdi. Yani burada küçük bir hata oluştuğunu görebiliyoruz. Ama tabii ki bunlar şu anda göz ardı edilebilecek küçük hatalar. Küçük güncellemelerle de birlikte düzeltilebileceğini de düşünüyorum. Şu anda otuz mermi ile birlikte hem canları hem de etrafımızdaki oyuncuları öldüreceğimizi biliyoruz. Fakat bunlardan ziyade bu silahların bir diğer özelliği ise şu. Cam gibi nesneleri kolayca kırabilirler. Gerçekte de olduğu gibi mesela diyelim ki bu evin bir camı. Ben yine bu silahla birlikte bu camı yok edebilirim. Tabii ki bir diğer özellik ise şu. Dürbün özelliğimiz. Mesela burada eğer ki ben envanterime girip dürbünlü bir silah seçersem. Örnek olarak ben burada ne seçeyim? Mesela bunu seçtim diyelim. Bu silah türüyle birlikte artık bu, bunun bir dürbünü olduğu için tabii ki dürbününe de erişebilir ve nişan alabilirim. Ne yapıyorum burada? Bakın silahımı şu anda elime aldığımda şu anda tabii ki eğilme butonu açık olduğu için direkt sniper'ım çalışır hale geldi. Tekrar kapatmak istersem tek yapmam gereken burada eğilme butonu bırakmak ve tekrar etkileşime geçmek istersem, yani kullanmak istersem yine eğilme butonuna basmak. Mesela şu anda tamam ateş edebiliriz ve farklı canlıları öldürebiliriz. Fakat ateş ettiğimizde bakın herhangi bir sarsılma gerçekleşiyor. Peki ben bu sarsılmada vurmam kolaylaşır mı? Tabii ki de hayır. Peki ben bunu nasıl daha fazla kolaylaştırabilirim? Bunun için zaten Minecraft'ta herhangi bir nişan çubuğu bulunuyor değil mi? Bunu açarsak artık nişan çubuğuna da erişebiliriz. Bunu yapmak için ne yapıyorsunuz? Oyun durdurma menüsünden ayarları seçerek burada dokunma menüsünü bulmanız gerekiyor. Dokunma menüsü altında bakın burada kumanda kontrolleri yer alıyor. Bunu açarsanız artık nişan çubuğuna sahip olacaksınız. Yani bu nişan çubuğu sayesinde artık daha kolaylıkla nişan alabilir ve vurmak istediğiniz canlıyı vurabilirsiniz. Peki birçok şeyden bahsettik. Silah türlerinden, nişan almadan ve daha birçok cam kırma özelliğinden bahsettik. Ne demiştik? Modumuz sadece bize seksenden fazla silah sunmuyordu değil mi? Bunun yanında bizim kullanabileceğimiz zırhımız, bombalarımız vardı. Peki bunlara nereden erişeceğiz? İşte en önemli olan soru da bu. Bakın tek yapmanız gereken yine burada, tek yapmanız gereken aşağı inmek. Bakın burada şu anda modun sunmuş olduğu tüm zırhları ve bomba türlerini görebiliyoruz. Peki bunları gerçekten de kullanabiliyor muyuz? Tabii ki de kullanabilir haldeler. Mesela diyelim ki ben buradan bir zırh türü almak istiyorum. Tabii ki bu zırh türleriyle birlikte eğer ki sizler arkadaşlarınızla bir kapışma yapmak istiyorsanız gerçekten bu zırhlar da sizi koruyacaktır.
Ayrıca bunları farklı fiyatlara satarak daha da işi zorlaştırabilirsiniz. Hemen şöyle bir deneyelim. Mesela diyelim ki ben buradan pantolonu seçmek istiyorum. Bakın tabii ki de her biri farklı koruma türü sağlamakta. Bazıları fazla korurken bazıları etrafınızdan gelen hasarları çok az bir şekilde yok etmekte. Tabii ki burada zırh türlerinden ziyade de yine burada kullanabileceğimiz farklı araçlar var. Mesela bunlardan bir tanesi. Bakın burada kürek gibi, kılıç gibi, mızrak gibi birçok eşyamız da var. Yine bunları kullanarak da farklı hasarlar verebiliriz. Tabii ki yine bir koruma yöntemi ise burada elimize takılabilen bir zırh türü. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Hele ki C S bir altıda görmüşsünüzdür ki ben de yalan söylememek gerekirse çok kullanıyordum. Bakın yine bunu kullanmak için tek yapmam gereken sağ elime takmak. Yani bunu bir kalkan olarak düşünmek. Bakın kalkan yerime şu anda bunu taktığımda artık etraftan gelen hasarları daha da azaltabilirim. Yani ben şu anda bunu eğilerek kapatırsam artık önümden alacağım tüm hasarları daha fazla bir şekilde engelleyebilirim. Kesinlikle kesinlikle size tavsiyem bir harita kurup oynamanız. Çünkü mod burada sadece bizlere seksen tane silah sunmuyor. Bunun yanında birçok zırh türü de sunuyor. Zaten şu anda bunları da gördük. Gerçekten çok beğendiğim bir mod oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Peki sizler modda bulunan hangi silah türlerini daha fazla beğendiniz veya beğenmediğiniz silahlar oldu mu? Sizlerin de düşünceleri çok önemli. Bunları da bana yorumlarda bildirebilirsiniz. Evet, o zaman bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Umarım anlatımı ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kesinlikle ama kesinlikle kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü sizler için kanalımda yüzden fazla çıkmış olduğum birçok farklı ve beğenebileceğinizi düşündüğüm mod videosu bulunmakta. Ayrıca yanında bulunan bildirimleri açarsanız da gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir, İlk yorum yazma şansına da sahip olabilirsiniz. O zaman bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim efendim. Bu video bu kadar olabilir. Ama kanalımda daha birçok farklı ve senin sevebileceğini düşündüğüm mod videosu bulunmakta. Bunlar şu anda sağ taraftan çıkan karttan gelebilir ve tek bir oynatma listesinde tüm mod videolarını izleyebilirsin. O zaman diğer mod videolarında görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.